Olsun. Fark etmez. Benim için her gün Kadınlar Günü. Ne fark eder? Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın şapşikler. Teşekkür ederim. Vallahi hayatım, benim Kadınlar Günümü şimdiden kutlamaya başladılar. Yani ben de yoğun istek üzerine canlı yayın açtım yani. Benim şimdiden başladılar. Dün geceden beri Kadınlar Günümü kutluyorlar. Çok teşekkür ederim. Harikasınız. Bana güzel enerji gönderiyor bazı sevenlerim. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Kadınlarımız, öncelikle bütün annelerimizin ellerinden öpüyorum. Onlar bizim başımızın tacı. Onlar bizim kadınlarımız. Eli öpülesi, ayakları öpülesi kadınlar. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Allah'ım, Allah'ım tüm annelerimizi başımızdan eksik etmesin. Onların varlıkları, onların yaşadığını bilmek bile bizlere güç veriyor.
Ay, teşekkür ederim. Serpil Hanım sen de Türkiye'nin anasısın diyor. Aa, hayatım. Anne deme, lazım olur. <laughs> Ne kafalar ya. Ne kafalar ya. Ne kafalar ya. Ne kafalar ya. Herkesin annesinin ellerinden öpüyorum. Ayaklarından öpüyorum. Erkeklere sesleniyorum buradan. Annelerinizin bir günde olsa ayaklarını yıkayın ya. Kadınların bir günde olsa. Yapın. İleride yapamadık diye pişman olursunuz, ağlarsınız. Yapın. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen. Bazılarınız gene saçmalamaya başlıyor. Saçmalamayın. Şurada iki eğleniyoruz. Saçmalamayın. Yoksa yayını kapatacağım. Saçmalamadan. Saçmalamadan efendim. Saçmalamadan. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun efendim. Ulan dünya değişti. Hala kafalar değişmedi. Ne kafalar ya? Boşuna mı diyorum ne kafalar ya? Serpil Hanım hangi takımı tutuyorsunuz? Hayatım ben takım tutmuyorum. Evlendiğim zaman kocamın takımlarını tutarım. Rahat olsan. Ne kafalar ya. <laughs> Çok teşekkür ederim Tom. Kadınlar Günümü kutluyor. Teşekkürler. Bu dünyada her şey değişir ama bir sik kafalılar değişmez. Ne kafalar ya. <laughs> Ay biz onları öyle kabul etmek artık kabul ettik.